Bahçenin şeyleri baksana yaprakları. Bazayı muzayı bu yanına şey etmişler.
İyi toz olmuştur ya.
Hiç hayır yok. İyi bir temizlik istiyor. Şaştık yani bu kadar böyle olmasına.
Burayı boşaltmadınız mı?
Hı? Yok.
Vallahi mi?
Var ya, nereye gidecek?
Şimdi otelde avlayacaklar.
Burada ne?
Burada ikisi boşaltacak.
Şuradan yana mesela şuradan gelse, şöyle alala gitse olmaz mı?
Yok zaten ya burası zemin sağ, sağlam buranın.
Şuradan mesela alala. Hadi ha şurada açtan altından kepçe girecek. O küçük mini kepçeler var ya.
Bunu kepçe de uzatmaz ki yani. Bu duvarı da yıkacak buradan.
Sığmaz oraya.
Ya, ya çalışılacak.
O adam gücüyle olmaz mı? O yanda, o yanda da yok.
Mümkün değil abi.
O adam gücüyle gitmez abi.
İki kamyon var diyorum. Adam duvarın arkasını patlatmışlar ikinci katını.
Duvarı patlatmış ya ta. Allah'tan içinde adam yokmuşmuş ya.
Yatağın üstüne baktın mı sen?
Ben saat beş buçukta koya gittim, altıda. Buradan çıktık beş buçukta.
Hı.
Nasıl olmuş işte biz de bilemedik ki. Gümülemesini duyduk bizi. Çay içiyorduk yukarıda balkonda. Gümülemesini duyduk. E, bahçede zaten duvarı çok güzel değildi. Biz kahvaltıdayken gümültüyü duyduk. Biz herhalde deprem sandık. Deprem de değil. Bir şey tozu görünce yan taraftan herhalde bir yer tutuştu herhalde dedik. Bir aşağı indik ki buralar batmış her taraf. Yani bahçe orada, bahçeyi suladıkça baksana bahçenin hep suyu eme eme duvarda tabii ki gelecek yani. Bizim orada bir metre yerimiz var. O boşluğa yığılmış hepsi. Çok gümüledi çünkü. Herkes baktılar işte. Ne gerekiyorsa yapılmasını söyledik yani. Yetkililerden ne isteyelim işte buranın boşaltılması, yapılması. Artık nasıl yapıyorlar bilmiyoruz yani. Belediye mi yapar, onlar mı yapar? Bir şey diyemiyor. Korktuk zaten. Can kaybı yok. Çok korktuk yani. Korkuya da bir şey yapamıyoruz.